Tamam. teşekkür ederim, teşekkür ederim. Cumhuriyetle yaşensin Fatma teyze sen. Sağ efendim. Nasılsınız? Allah şükür. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Kaç kardeşsiniz? Altı kardeşiz. Ben en Kırk 48 yaşındayım. Yanında kim var? büyüğümüz dışarıda. Burada ben oturayım ben duvarla yetişikte oğlumla dışarıda. Annemin e, şeyi maşallah diyeyim de dolabı her şeye hazırdır. Yani misafir geldiği zaman bizim Malatya'da savacak şekilde her şey hazırdır. Öyledir yani. Annem öyledir. Tabii iyisin konu sen. İyiyiz, iyiyiz. Ya, yani yakın zamanda da bekleri var. Kaç evlat, kaç torun var? Çoğu çocuklarım altı tane. Maşallah. Hı. İşte onlar kimi üç tane var, kimi iki tane var. Hayır. bir kere, arayta iki tane kere Bir He. Bir Orada Meren, Merine.